yüz seksen arasında ByLock'çu vekil var demesinden sonra bunları savcılığa götür ver, eğer vermiyorsan biz sana suç duyurusunda bulunacağız demesi. Daha önce işte AK Parti kanadından e, bir FETÖ borsası olduğu yönünde açıklamalar yapılması, e, Bahçeli'nin böyle açıklamalar yapması, C H P'den böyle açıklamalar olması, ni, niçin bu insanlar bildiklerini bir an önce söylemiyorlar da bu tür tartışmalar uzuyor, tartışmalarına neden oluyor tabii ki.
Çok basit bir şey söyleyeyim mi? Ee, zengin arabasını dağdan şaşır, fakir düz yolda şaşır. Bugün ikinci defa söylüyorum, olayı her dönem tecelli eder. Ben hiç darbe dönemlerinde, yaşım altmış iki, yani birçok darbeyi fiilen de yaşadım. Hiç darbe yapan ya da bunlarla ortak hareket edenlerin yargılandığını görmedim. Bu dönemde de olmadı, olmayacak. Ancak fakir, fukara, sıradan insanların, hani tabiri caizse dayısı arkası olmayan insanların yargılandığı ve cezalandığı dönemleri yaşıyoruz. Ve yine aynı şey tecelli edecek. Ben az önce videodan bahsettim. O videodaki isimleri saymayayım. Hepsi hocam özledik seni artık gel, hocam şöyle, hocam böyle, hocam hocam diye işte konuşan insanlardı. M H P daha birkaç yıl öncesine kadar e, A K P hakkında en ağır lafları ediyordu. Sonra bir şeyler oluyor Türkiye'de. Bizim gibi ülkelerde bir bakıyorsunuz can ciğer kuzu sarması olabiliyorlar filan. Bu bizim işte Fatih gibi, benim gibi, sizin gibi e, insanların pek anlayabileceği şeyler değil. Çünkü biz doğru bildiğimizi çıkar açık açık söyleriz. Ama siyaset böyle değil. Bakın üç buçuk yıl oldu on beş Temmuz'dan bu yana. Yargılanmayan insan kalmadı. Attı bir tweet için, bilmem ne için ya da işte askeri öğrenciler yedi günlük erler ceza aldı, en ağır cezaları çarptırıldı. Haklı haksız yargılamalar devam ediyor. Ama bir bakın üç tane aklı başında insanız. Hiç Türkiye'de bir siyasi, hiçbir partiden yargının önüne gelmedi. Hiçbiri gelmedi. Bir kişi aç, bir eski milletvekili şu an cezaevinde o kadar. O da daha önce AK Parti'den istifa eden on kişiden bir tanesi. Yani düşünüyorum da e, Emre kardeşim, Fatih kardeşim, bırakın siyasi görüşlerimizi, dünya görüşlerimizi. Sokağa çıktığımızda sıradan insanlar FETÖ'yle mücadele ediliyor dibine kadar diyebiliyorlar mı? Demiyorlar. Neden? Çünkü maalesef bakın buraya bir not almışım. Olağanüstü dönemlerde adil yargılama hakkı maalesef ihlal ediliyor. Çok hem de ihlal ediliyor. Bir ve büyük harfle yazmışım. Herkes susmalı, adalet konuşmalı demişiz. Ama Türkiye'de herkes konuşuyor, adalet susuyor. Siyasetçisi konuşuyor, sanayicisi konuşuyor, hukukçu olmayan herkes konuşuyor. Mesela akşamları ben artık pek seyretmiyorum. Televizyonlara çıkıyorlar. Artık bir sürü insan hukukla yakından, benim mesela inşaatçılık konuşmam gibi herkes konuşuyor mesela. Hukuk bu kadar basit bir kavram değil. Bir, ikincisi de bu dönemde de maalesef bu döneme sebep olanlar yargılanmayacaklar.
Onlar yine hiçbir şey olmamış hayatlarına devam edecek. Olan yine fakir fukara ya da sıradan insanlara olacak. Ve maalesef o nedenle kendi yaptıkları bu hataları kısmen telafi edebilmek için işte af filan yapıp kabaca bu tabiri caizse hukuksuzluğu temizlemeye çalışacaklar.
Daha ileri bir aşamaya geçmeyecek diyorsun.
Ben en başa dönüp bir cümle söyleyeceğim. Türkiye ne yaparsa yapsın adil yargılama yapmadığı ve gerçek failleri hukukun önüne, şimdi diyeceksiniz ki bakın en şey laftır. Varsa rüşvetin belgesi götür ver. İşte varsa ya bir de kamu vicdanı diye bir şey var kardeşim. Hepimizin göz önünde yaşandığı bu olaylar, hiç kimse kimseyi de affedersiniz aptal yerine koymasın. Ama madem siz yargıdan bu kadar rahat kaçabiliyorsunuz, yargılanmama konusunda kendinizi gayet rahat koruyabiliyorsunuz. Genel bir af şeklinde insanları adil yargılamadık, bari eşit şekilde bunları tekrar bir topluma kazandıran şeklinde bir af ya da ceza indirim yapın da bu iş tamamlansın. Yoksa ne olacak? Biz üç gün beş gün sonra kaldığımız yerden bu kavgaları devam ettireceğiz. Bu gibi pırlanta bir gençler Türkiye'nin önünde, benim oğlum dahil, birçok çocuklarımız dahil çok farklı dünyalar bekliyor. Biz takıldık kaldık, çamurun içinde debelenip duruyoruz.
Evet.
Diyeceğim budur benim.
Mehmet Fatih Yaşar, peki siz bu kadar bütün parti FETÖ'nün siyasi ayağıyla ilgili en azından iddia ettikleri kelimeleri az önce aktardık. Bunların bir kısmı geçmiş.